Kira alıyor ama o kiranın vergisini ödüyor. E, bunlar da e, bu veri paylaşımında burada sorun oluyor mu mesela? Bildirmesi gerekiyor mu? Bize bu iki soruyu biraz açın, ondan sonra yola girelim yani. Nasıl çözüm olacak?
Tabii ki. Siz şimdi soruyu sorarken yoruluyorsunuz farkındaysanız Eylem Hanım.
Çok yoruldum bir anda. <laughs> Ama bunlar ciddi sorun.
Ama ben hepsini not aldım.
Ama ciddi sorunlar bunlar.
Evet. Şimdi vatandaşın halini siz düşünün.
Evet.
Çünkü binlerce bu farklı konulara dahil olan vatandaş grubumuz mevcut.
Çok mail alıyorum buradan.
Evet. İsterseniz şöyle üç başlıkta inceleyelim bunları.
Lütfen, lütfen.
Bir tanesi Avrupa'da yaşayıp Almanya'yı örnekleyelim veya bulunduğu ülkedeki vatandaşlarımız da bunu kendileri için değerlendirsinler.
Evet.
Almanya'da hayatını devam ettiren bir vatandaşın eğer ki iş hayatı yoksa doğal olarak geçimini sağlamak için ya Arbeitsamt'a müracaat etmektedir ya da cüzi bir emekli maaşı varsa Sozialamt'a müracaat etmektedir.
Evet, sosyal yardım alıyordur.
Yani yaşantısını yardımla devam